Aralık ayında Wuhan kentinde bizler bir kit geliştirdik. Hepsini Türkiye'de kendi bu D S Nano ve Biyoteknoloji laboratuvarlarında geliştirdik. E, kesinlikle e, vakalar daha Türkiye'ye gelmedi ama bizler hem kendi milletimize, devletimizin bekasına hem de dünya sağlığına hizmet etmek üzere zaten gönüllü neferlerdik D S Nano ve Biyoteknoloji olarak ve çalışmalarımıza bu şekilde devam etme e, kararı aldık. Şu anda hem diğer projelerimiz devam etmekte hem de bizler koronavirüs üzerinde çalışmaları başlattık. Bizler de kendi kitlerimizi yaratırsak hem bir dahaki salgınlarda, çünkü koronavirüsten sonra başka virüs salgınları da olabilir, hem bu deneyimimizi yapmayı e, halkımızla paylaşmak istedik, göstermeyi, hem de e, zamanında üretim yapılır ve zamanında testler gerçekleştirilirse dışarıya bağımlılık söz konusu bile olmayacaktı. Bu yoldan, e, yani bu düşünceden harekete çıktık. E, öncelikle kitten bahsederken virüsün e, ne kadar sürede kendisini insan vücuduna girdikten sonra çoğalttığını bilmemiz çok önemli. Ne kadar çok virüs partikülü varsa, molekülü varsa o kadar kısa sürede siz özel e, kitinizle bunu yakalayabilirsiniz. E, bizler en düşük olanı hesaplayarak, yani hasta ilk kırk sekiz saat içerisinde virüsle enfekte olur ve olduktan sonra da kopya sayısı çok azdır. on kopya kadar, on beş kopya kadar. Bizler bu kiti üretirken bu on on beş kopyayı hedefleyerek yola çıktık. Ama bugün virüs ilk giriş yeri boğazdır ve yüzlerce kopyasını girdiği andan itibaren üretebilir. En düşük ilk girdiği zaman yaklaşık on partikülde yirmi yirmi üç dakika içerisinde belli değerde e, Çoğaldıktan ilk girdiği on kopya ve on beş kopya gibi baktığımız zaman yirmi yirmi üç dakika içerisinde belli bir değerde görebiliyorsunuz. Hemen kendini çıkartmaya başlıyor. Fakat virüs seyir değiştirdi. Bugün girdikten sonra hızlıca boğaz bölgesinde çoğalmaya başladı. Yüzlerce kopyasını oluşturuyor. Bunun içinde artık inkübasyon süresi de beş altı güne düştü. İnsanlar beş altı gün içerisinde bütün belirtileri gösterebiliyor. Bunun için milyonlarca virüs sayısı gerekmekte. O yüzden de biz on on iki dakika içerisinde bu virüsü de, e, bu kitimizle tespit edebilmekteyiz. Hatta deneyimli ekibimiz oraya giderek, e, sağlık çalışanlarını da yönlendirebilir. Bu kit üretiminde bizim aslında, e, şirketimizde yaklaşık yüz kişiden daha fazla çalışanımız var. Herkes ayrı, e, projelerde yer almakta. Genetik laboratuvarımızda on dört on beş, e, araştırıcımız artı danışmanlarımızla birlikte, e, büyük bir aileyiz. İlk olarak biyoinformatik ekibiyle birlikte, e, design sistemi, yani virüsü yakalayabilecek özel design sistemleri geliştiriliyor. Bu ilk aşama. Arkasından, e, biraz sonra sizleri, e, sizlerin ziyaret edeceğiniz oligo cihazımızın başında, e, daha detaylı çalış konuşmalar yapılır. Orada da toz halinde üretim devam ediyor. Ve daha sonra dışarı çıktığımız zaman da bizim genetik ekibimiz sistemi, e, burada makinalarımızda çalışıyor.
Tanı kitleri burada üretiliyor yani aslında, değil mi?
Evet, yani bu katta işlemlerimizi
Onu.